Efendim merhabalar herkese. Öncelikle özgürlük insanın istediği zaman istediği şeyi başka bir insana zarar vermeden yapabilmesidir. Oradaki sınır çok açık değil mi? O yüzden sağlığınıza. Ben bunu içerken hiç kimseye bir zarar vermiyorum. Vermeyeceğim, vermedim. Ben bunu içiyorum, vuruyorum kafayı, yatıyorum. Kendime de zarar vermiyorum bu arada. Yani şey zannederler hep. İçme yavrum, yapman kuzum, yazık kendine. Teyze biz bunu içmesek öleceğiz belki de. İnsan sadece fizyolojik değil ki, sadece biyolojik değil ki, bir de psikolojisi var insanın. Mesela Türkiye'de birçok kadın, yani milyonlarca kadın hasta. Nasıl hasta? Ruhu hasta. Ne diyor kocaları? Bir şey yok bende, niye Türk gibi baksana diyor. Bakınca iyi de abi. İçi hasta ya. Ruhu kırılmış abi. Ruhu ruhu kalbi kırılmış. Kalbini kırmışsın sen o insanın. Ya insan arzuları, hayalleri olan bir insan. Hayalleri var. İnsan neler ister? İnsanın gözü nelerde kalır bilir misin? Türkiye plastik sandalyede oturan insanların ülkesi. O beyaz plastik sandalyelerde ölüyor insanlar ya. Hele kadınlar, kadınların nelerde olur gözü? Yani çok şey ister. Birinin kıyafetini görür ister, bir mücevher görür ister, araba ister, daha geniş bir ev ister. Birbirini kıskandırır kadınlar. Bir de öyle kadınlar vardı. Ben nefret ederim yani öyle tiplerden. Böyle sürekli böyle şatafat, sürekli şatafat. Hiç kimseye bir faydası olmayan mahlukatlar, böyle sürekli mobilya değiştiren. İşte geçen sene aldığı koltuğu bu sene değiştiren. Ne oldum delisi. Ama insan neydim demeyecek. Ne olacağım diyecek. Dünyayı yediniz ya. Dünyanın bütün malzemelerini size kullandık. Bütün ağacını, bütün kumaşını yediniz dünyanın, doymadınız ya. Nereden bu konuya geldim bilmiyorum. Ben nefret ederim. Yani ben, ben Almanların en sevdiğim özelliği basit olmalarıdır. Takar bir bez çanta. Alman genç kadınlara bakın sokakta. Bisiklet. Çok basit kıyafetler. Kirli bir ayakkabı. Herkesten güzel hocam. Yani bin tane makyajlı kadın geçiyor her milletten. Alman kızı bir geçiyor oradan. Hepsinin havasını alıyor yani. Alıyor abi. Güzellik öyle bir şey değil. Güzellik burayı şişir, şurayı şişir, burayı. Saç ek. Öyle bir şey değil güzellik ya. Güzellik yani hele erkekte yani. Bu erkeğin kendine böyle çok hani temiz ol, ona bir şey demiyorum. Ama yok saç ektireceğim, yok diş taktıracağım, yok göt. Abi sen, senin sıcaklığın zaten ortama dolar eğer sen öyle bir adamsan. Kadında da mesela ben en doğal kadını sever hocam. Ya neyse bu konular çok saçma kalıyor. Ben niye bu, bu konuya girdim bilmiyorum. Bugün bizim memleketimizde insanların ne yiyeceğini düşünür aklı başında. Yüreği olan bir siyasetçi. Ne içeceğiyle ilgilenmez. Ya bırak ne içiyorsa içsin. Sana ne? Kime ne? Sen onun içmesini mi engelleyebileceksin? Hayır. Ama yaptığın harekette şunu yapıyorsun. Nasıl bir ideolojin olduğunu ve bir derdin olduğunu, yani orada olmanın bir sebebi olduğunu. Yani geçen Didik Didik Freud'u dinlerken orada çok güzel bir şey söyledi Serol Sever. Dedi ki üç Yahudi gelip hayatımızı karartmış. Bu arada Türkler böyle gösteriyor üçü. Biliyorsunuz öyle bir film vardır. Almanlar böyle gösteriyor üçü. Türkler Neydi o Brad Pitt'in oynadığı? Brad Pitt değil mi? Bu şeyi anlatıyor işte, Paris'teki o sinema yangının işte Yahudi filmi. Holocaust filmi daha doğrusu. Orada Yahudi olduğunu bundan anlıyor yani. Böyle yaparsan Alman değilsin. Almanlar böyle gösteriyor çünkü. Aklıma o geldi şimdi. Ne diyordum bilmiyorum. Ha, üç Yahudi bizi pe- perişan eyledi diyor. Bir, Musa. Biliyorsunuz ilk semavi dinin işte kurucusu. Musa peygamber. Geldi ve dedi ki cennet burada değil öbür dünyada. Ve herkesin aklını karıştırdı. İki, Karl Marx. Dedi ki cennet bu dünyada ama düzeni değiştirmemiz lazım. Cennet bu kitapta. Bu kitap Das Kapital. Komünist Manifesto, yani komünizmde. Asla olmayacak bir şey aslında yani. İnsanın doğasına inanılmaz aykırı bir şeyi insanlara vaat olarak sundu ve dedi ki cennet burada, dünyayı karıştırdı gitti. Üç, Sigmund Freud. O dedi ki cennet burada değil. Cennet altında, bilincin altında, bilincin dışında. Gelin ben sizi psikanaliz yapayım ve mutluluğu elinize vereyim, göndereyim falan. Niye bunu söyledim onu da bilmiyorum hocam. Bir şey söyleyecektim. Ha, geldim oraya. Şimdi siyasetçiler de herkes gibi hayatı taklit ederler ve başarıyı oradan devşirirler. Bizi yönetenler, şu anda bizi yönetenler de kendi taraftarlarına cenneti vaat ediyor. Diyor ki ben diyor kutsal kitapta yazan her şeyin taraftarıyım, bayraktarıyım. Siz bana oy verin, bana oy vermek sevap diyor. Yani bir şey söyleyeyim mi? Sizi, bizi, kendini, bugünümüzü yakıyor. Geleceğimizi zaten yakıyor. Bir hiç uğruna. Yani bir hayal uğruna. Musa aynı şeyi yaptı. İsa geldi sonra. Şimdi günümüzde İsa da kalmadı. Önce dinde reform falan filan. Şimdi gel bak Almanya'nın yüzde altmışı yetmişi inanmıyor. Daha mı kötü oldu burası? Yani günümüz daha mı kötü oldu? İnsanlar daha mı mutsuz burada? Ya da Avrupa ülkelerinde ya da Batı'da. Yok. Çok daha mutlu. Bizimki onu yapıyor işte. Konsolide ediyor. Tabanını konsolide ediyor. Ya bana bugün bir sürü mesaj geldi yani. Bilerek böyle Instagram'a bir bardak şarap içip koydum ya. Dedim ki milletin yiyeceğini düşün yüreğin varsa. İçeceğini değil. Ne mesajlar geldi. Ya biliyorsun işte Türkiye'de şiddet var. İşte alkol alan ev içi daha bir şiddet. Ha mesela alkolik adam atıyorum yani şiddet uygulayan alkol, şiddet uyguluyorsa o deli bir alkolik yani. Bizimki o değil hocam. Biz biz gerçekten sınırlı yapabiliyoruz bu işi. Gerçekten böyle bir herifin oturup kebap yemesi gibi yapmıyoruz yani biz bu şarabı marabı. Yani ben ve benim arkadaş çevrem. Kimseye zararımız olmadı daha bizim bu yüzden. Bu yüzden bize zarar verenler oldu doğru ama özgürlük özgürlük. O da içecek, yapacak bir şey yok. Gitsin içsin zaten. Yani kanında çıkan bir şey, legal bir şey bu yani. Legal bir şey bu burada. Yani bugün ülkemizde herif içki içip çocuklarına şiddet uygulayan herif. Çare on yedi gün alkolü yasaklamak mı? Neyse on yedi mi yirmi bir mi neyse. Bu mu senin çaren? Beyinsiz misiniz hocam siz? Var mı beyniniz yani? Ya şunu dersen inanırım yani, bu tartışmaya girerim. Dersin ki biz alkolü topyekün yasaklıyoruz. Hoş geldin Türk İslam Cumhuriyeti'ne dersin. O zaman bu konuyu tartışmaya başlarız. Ama sen öyle demiyorsun. Diyorsun ki yirmi bir gün yasaklansın, ev içi şiddet dursun.
Bu hak ihlali. İnsanların özgürlük alanlarına girmek bu. Bunu yapamazsın. İnsanları bilinçlendir. Bak bugün Almanya'da insanlar gerçekten Almanlar çok güzel içki içiyorlar. Ben yıllarca restoranda çalıştım. Geliyor iki kadeh şarabını yemekle içiyor. Sonra bir tane rakı isterlerdi. Türk yerinde çalıştığımda hatırlıyorum. İtalyanlarda bu grappadır. Başka yerde başka bir şnapstır falan. Bir tane ondan içer rahatlar. Hem yasal alkol sınırını aşmaz araba kullanıyorsa. Hem kendisine zarar vermez. Hem onun keyfini çıkarır. Hem hafif mayhoş olur. Sevgilisiyle mi konuşuyor, iş mi konuşuyor bir rahatlar. Gider uyur hocam. <laughs> Bu toplumsal bir bilinçlenme. Yasaklamamış herifler. Bilakis bunu yaşamışlar. Bilinç noktasına, yani zirve noktasına gelmişler. Yasaklarla olmaz ki bu işler. Bugün Alman belediyelerinin, yani bunu daha önce videomda söylemiştim. Birinci görevi yasal, yani yasalarında yazan birinci madde Alman Belediyecilik Kanunu birinci madde. Vatandaşına ekmek ve bira tedarik edeceksin. Şu demek, şehrinde ekmek ve bira var mı bileceksin halka yetecek kadar. Bunun sorumluluğu sende. İnsanlar pandemiyle mücadele ediyor, işsizlikle mücadele ediyor, yoksullukla mücadele ediyor, bin bir dertle mücadele ediyor. Kimi ibadet ederek mutlu oluyor, kimi sigara içerek mutlu oluyor, kimi alkol alarak mutlu oluyor, kimi koşarak mutlu oluyor, kimi spor yaparak mutlu oluyor, kimi kitap okuyarak mutlu oluyor. Kim nasıl mutlu oluyorsa olsun derdine düşmen lazım. Ve o ülkenin yönetenleri olarak, siyasetçileri olarak şunu düşünmen lazım. Biz halkımıza nasıl yardım ederiz? Yani evimde, sarayımda, konağımda oturmamalıyım. Takacağım maskemi, çalışacağım yollarda. Her gün bir şehre gideceğim. Bir gün Diyarbakır'a gideceğim. Bir gün Van'a gideceğim. Bir gün İzmir'e gideceğim. Gerekirse orada kapı kapı dolaşıp insanların hatırını... Yani bu minvalde düşünmesi gerekirken yoksul ülkenin başkanı, başbakanı, cumhurbaşkanı her neyse kapatıyorum her yeri deyip yasaklıyorum şunu bunu deyip çekiliyor kenara. Artık ne olursa olsun insanları kaderine ve yoksulluğa terk ediyor. Almanya'dan görünen bu. Almanya'da hiç sorun yok mu diyorsunuz şimdi? Yani hep Türkiye'yi konuşuyorsun. Şimdi burada, burada, burada kötülük var hocam ya. Yani şöyle, kimse kimsenin yarasına merhem olmuyor burada. Halbuki insana insan lazım ama yok yani. Ben mesela telefonlara çıkmıyorum abi. Birkaç gündür telefonlara çıkmıyorum. Çıkmıyorum ya. En yakınlarım arıyor, çıkmıyorum. Ya bir çok kötü bir duruma düşmüştüm. Bundan iki hafta önce çok daralmıştım. Konuşacak birine ihtiyacım vardı. Kalpten konuşacak birine ihtiyacım vardı. Aldım böyle rehber elime. Bir kişiyle konuşabildim sadece. Güvenebildiğim bir kişi var benim bu hayatta. Güvendiğimi sandığım birkaç kişi telefonuma çıkmadı. O an çıkmadı yani. on dakika sonra aradı, yirmi dakika sonra aradı, üç saat sonra aradı, ertesi gün aradı. Umurumda değil abi. Kimsesiziz. Bak kimsesizim demiyorum. Kimsesiziz. Var ya bir şarkı. Düştüm mapus damlarına, öğüt veren çok olur. Öğüt veren çok oluyor hocam. Derdine derman var mı? Ben Şafak olarak şu ahir ömrümde şuna karar verdim. Hiç tanımadığım bir insan bile birebir bir şeyin yokluğunu yaşadığını bana bana söylerse ben onun imdadına yetişmeyi kendime görev bildim. Ve beni dost bilen insanlara, bak benim dost bildiğim, ben benim ben bir Dedim bir kişi var benim hayatım. Onun dışındaki insanlar, ben önlemimi alacağım. Kimseye güvenmiyorum. Ama onların bana ihtiyacı olunca, yani daralınca onlar, beni beni dayanak gören insanlardan bahsediyorum. Ben onlara derman olacağım. Öyle öğüt möğüt vermeyeceğim yani. Öğüt vermek insan olana yakışmaz. Derdim belli, çaresi bu. Girişelim. Ölümüne, yaşamına, üzüncüne, sevincine, her neyse girişelim. Şöyle olsa böyle olur. Ya, bizim insanımıza burası yaramıyor. Kendi içinde bulundukları durumu herkesin genel olarak durumu zannediyorlar. Ama değil. Empati yoksunluğu bir insanın rahatsız olduğunun göstergesi. Rahatsız yani. Ruh hastası. Sağlıksız yani. Bir insanın empati duygusu yoksa o insandan koşarak uzaklaşın. O size gelirse yine elinizden geleni yapın. İnsanlık, insanlık başka bir şey. Ya bakın burayı söylemiyorum hiç. Burası böyle hocam. Biz buraya mahkum olduk. Bir şekilde yaşıyoruz. Ben Ben hiç yapmadığım şeyler yapmaya başladım ya. Böyle acayip önlemler almaya başladım hayatla ilgili. Hiç öyle birisi değildim yani. Ben bayağı kalenderiler gibi yaşıyordum ya. Nerede akşam orada sabah. Yani bunu şey olarak söylemiyorum, öyle berduş gibi değil yani. Umurumda değildi ya bu hayat benim. Gelecek tasavvuru falan yoktu yani bende. Paylaşmak, paylaşmak, paylaşmak. Bununla mutlu oluyordum. Ama bir şey söyleyeyim mi? Almanya insana ne öğretiyor biliyor musunuz? Bakın Türkiye öyle değil. Türkiye, Türkiye'de derdine yar bulursun yani. Derdine derman olacak insan bulursun. Burada yani karşına çıkarsa bırakma. Sakın bırakma yani. Ben bir kere çok güvendiğim bir arkadaşımı aradım. Başıma bir iş gelmişti. Polisiye bir işti üstelik. Haklıydım ama o zamanlar Almancam iyi değildi. Yeni gelmişim buraya. Yani bir şey yoktu yani ya. Ama o an bana çok büyük gelmişti olay. Verdim telefonu ona. Polis dedi ki kimsin sen dedi. Wer sind Sie dedi. Dedi ki ona Bekannte. Tanıdık dedi. Arkadaşım, dostum, kuzenim falan yani söyleyebileceği güzel hiçbir şey söylemedi. Dedi ki Bekannte dedi. O an şey dedim ya, ya küfür edeceğim de şimdi edemiyorum. <laughs> Bazı şeyleri küfürle anlatabiliyorum sadece. Neyse, iyi geceler efendim.